Evet arkadaşlar, merhaba, Uçan Karavan kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, tavan e, çıtalarını çakıyoruz. dörde dört çıtalarımız var arkadaşlar. Ağaç. E, bunları neden çakıyoruz? E, çam lambirileri döşeyeceğiz. E, döşemek için ve düzgün olması için ve sağlıklı olması için e, dörde dört e, bu profillerimizi tavana bu şekilde çakıyoruz arkadaşlar. Boydan boya ve e, çakarken, yani vidalarken, çakarken derken e, Dyson kullanıyoruz. E, Dyson diyoruz ve e, vidayla güzelce vidalıyoruz her tarafından ki çok sağlıklı olsun. Çünkü bunu e, lambirleri bu tutacak. E, yani böyle kasa çevirmemiz lazım. Bu altlara da yerlere de aynı şekilde bu işlemi uyguladık. Daha sağlıklı, daha düzgün bir işlem alabilmemiz için bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Köşe ufak kalan kısımlara şöyle şöyle göstereyim. Şöyle parça kesi, kesiyorsunuz arkadaşlar. Hani açık yer kalmayacak. Desteklemesi lazım. Çam lambirleri, e, lambirlerimizi desteklemesi lazım. O yüzden e, açık olan e, arabanın şasisinden destek alarak e, Dyson'lıyoruz. Güzelce vidalıyoruz. Sağlam bir şekilde. E, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bize iyi çalışmalar, size iyi seyirler. Bugün B M C karavanımızın e, lambirlerini e, monte ediyoruz. Çam lambiri aynı şekilde birinci kalite, e, güzel zımparalanmış, temiz. E, yani birinci kalite olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü e, çok diğerleri yamuk yumuk oluyor ve geçişler sıkıntı oluyor. E, tavsiyem aynı şekilde e, önce dörde dört profil döndük şaseye. Dyson'ladık. Aynı şekilde bunları da Dyson'lıyoruz. Dyson, hem Dyson'layıp hem vidalıyoruz. İsterseniz ince çiviyle de çakabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi.